Merhaba arkadaşlar, Pro Scanner Gaming'de Tekkit'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Yine Arda'yla beraberim şu an. Ne yapıyorsun lan Arda?
İyi sen.
İşte takılıyor. Neyse bakayım. Bu kadar malzemem var falan filan var da hadi biraz şey yakalım. Kalori yakalım Arda gel. Belediyenin spor parkına gidelim. Şimdi şuraya koyayım şunu. Şuraya acık şundan. Şuraya acık şundan. Allah cezamızı versin. Yellorite'i neden topladık ki?
Ama
Hiç sevmem Yellorite'i zaten. Git o iki tane daha şey yapayım. Arda ne yapıyorsun oğlum? Neredesin?
burada yok mu?
Oğlum iki şey yok lan, ses yok sende. Çok sessizsin kanki. Yeni çıkan elektrikli süpürgeler gibisin kanki.
Ha Allah'ım ya. Madene inelim mi?
Sen madende takıl, ben geliyorum az sonra.
Tamam.
Şu şeyler bir pişsin. Ama bak sana söyleyeyim, uranyumu sen alacaksın.
Ne?
Uranyumu sen alacaksın.
Tamam. Bunlar ne lan?
Ne? Ne oldu?
Hiçbir şey dur.
Geliyorum.
Ne almışım?
Parçalayayım oraları.
Copper almışım.
Copper.
Peki Toyota kaçta geliyor?
Bilmiyorum.
8.
Bakmadım.
Yukarıda ne var? Hii. Tam kazdığım yerde su var Allah belanı.
Ulan su gördün diye kaçıyorsun lan.
Ay. Bak.
Millet su bulmak için yağmur duası yapıyor lan.
Yok hayır, buraya atacak diye korktum. Ma.
Suyun akması senin zoruna mı gidiyor?
Of. Tamam sus.
Creeper kafasına kodum. Kodum kafasına.
Ne aşağı düştü.
Oh, tin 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 top tin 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 mini hanım, hadi bakalım.
Aşağı yaptım ya.
Zıbıdım, ooo, örümcek örümcek. Ömürcek ömürcek buldum kanka bir sürü. Ömrümü yediniz örümcekler. Allah, Creeper patlattı beni öküz. Git oradan ipleri topla.
Nerede?
İpleri ipleri, öldüğüm yerde ip var. Örümcek öldürmüştüm ölmeden önce.
Nerede öldürdün?
Allah senin bela versin, ben geliyorum.
Uf, kalayları da toplamamış gitmişsin ya hemen.
Ne aşağılara indim.
İnsan kalay toplamaz mı yavrum? İnsan toplar ama sen toplamıyorsun işte.
Öf Mertcan.
Tamam, ben burayı gördüğüme göre şu su kaynağını görmüşümdür. Tahminen şuradan ineceğim az sonra ve oradaki ipleri bulacağım. İnşallah. Evet, ip değil ama ok buldum. O da güzel bir şey. Ha, kafana tüküreceğim şimdi. Bir de birkaç tane skeleton buldum. La kafana tüküreyim, suda da ilerlemesi zor. Adam avantajlı piç. Kaç tane ok attı kafama öküzün oğlu. Şimdi ben de yukarı doğru çıkayım da hiçbir bok.
Yeşil bir şey var. Burada neydi?
Uranyum
Bakayım bir.
neymiş?
Kıramadım ki daha.
Peridottur o. Sakın deneme kırmayı. Kıramazsın.
Kırdım.
Kırdın mı? İçinden bir şey çıktı mı?
Hayır.
İşte o yüzden dedim kıramazsın diye.
Ha.
Onun için bir demir kazma yapmamız gerekir. Ay, yarasalar var, ne güzel.
Yaparız ki.
Yaparız, demirimiz var.
Aynen.
Fakir miyiz biz? Sen bizi hor gördün. Sen bizi hor gördün. Uy. Kapkara yerden ateş ediyor köpek. Seni görsem var ya ebene kadar yolum var ama her neyse göremiyorum. Evet sayın seyirciler, görememek işte bunlara şey oluyor.
Ne oluyor?
Göremeyince böyle oluyor. Neden oluyor? Hepsi Arda'nın suçu. <laughs>
Ne Allah. Zor kırıyor ya.
Bunları hep Arda. Arda bunların elebaşısı zaten.
Ya bir git ya.
Bu zombileri falan hep Arda çıkartıyor.
Ha evet.
O olmasa hiç çıkmıyor ya. Diyorlar zombiler falan, noob oyuncu bulduk falan, gelin şunu öldürek. Hemen Arda'ya geliyorlar. Alüminyum buldum, alüminyum. Çok lazım olacak ileride. Elimden gelse örümcek çiftliği yapardım abi.
Bertusa
Ne?
Ne?
Francisco Loaski tanıyor musun? Francisco.
Oğlum bana soru sorma, videodayım. Ve umurumda da değil kim olduğu.
Kes.
Uza.
Ya
Lav bulduğuna sevinen çocuk.
Küçük bir lav.
Küçük bir lav. He.
Bir de böyle maviden mavi gibi böyle bir şey işte.
He. Mavi gibi böyle koyu mavi mi?
Koyu maviden biraz açık.
Böyle beyazdan gelip mavileşmiş mi?
Heh, evet.
Silver olmasın.
Ne?
Silver.
Bilmiyorum.
Bak üstüne gel, yazar yukarıda.
Bayağı lav var burada.
Ney?
Bayağı lav var burada. Ya şey, neydi o?
Elite. O kuantum. Kuantum oru buldum. Ay, ay kafana tükürem ya.
Ay ay! Acıkmışım.
Abo, iskelet tarafından vuruldum.
Ha.
Seni eve almıyorum lan bundan sonra. <laughs> Git başka yerde yaşa. Git hayatı tadında yaşa. Tin min var.
Şimdi lava bulursak diamond yaklaşıyorduk.
Uranyumu sana saklı. Ne? Diamond'a mı?
Lava bulursak civarlarda diamond oluyordu.
Evet. Ya.
Tamam buldum. Buraya gel.
Geleceğim, bekle.
Ay ay ay.
Ay Allah senin belanı versin. Lava mı düştün?
<laughs>
Çok işsiz bir adam olduğunu söylemem lazım Arda.
Ne?
Çok işsiz bir adamsın.
Ama şimdi bir altımı kazayım dedim ve belki şey çıkar. Bir
Altından diamond çıkacak lav olan yerde. Ne kadar mantıklı düşünüyorsun harbi.
Ya.
Mantığına hastayım Arda.
Gideyim mi oraya bir daha?
Dur bekle bekle.
Hadi. Topladığım şeyleri nereye koyayım?
Diamond almak için önemli olan bir şey var elimizde.
Iron buldum. Copper buldum. Tin buldum. Sonra Certus buldum. O neyse artık.
Kanka elindeki kazmayı bana at. Elindeki kazmayı bana atsana.
Tamam atıyorum.
At.
Attım.
Sildim bunu. Kazmanı sildim kanka.
<laughs> Şey mi atacağım? Iron.
Evet.
Nereden bildim, akıllıyım işte ya.
Böyle dersen son kalan hakkını da seni dövmem için kullanacaksın.
Ne almışım? Iron.
Aferin sana. Allah Allah.
Dur bakayım. Şunu alayım. Kendime kürek yapayım. Cam yapacağım eve.
Tamam. Madene iniyorum tekrardan ben.
Tamam sen madene in. Mına.
Biraz daha bir şey bulayım.
Dikkat et maden sana girmesin ama.
Ve ben en alta doğru kazıyorum, tamam mı? Oy, bu ne?
Ne lan?
Ne yok, kırdım onu. Bir şey değil inşallah.
Petrol siktir boktan mı? Her türlü. Siktiri bokun en alasından. Tamam 40 tane falan bize yeter de ben genelde tedbirini almayı seven bir insanım. O yüzden böyle kazıyorum. Birik mirik de var. Kullanırık inşallah. Şu suda bir de hızlı hareket edebilsem ne kadar güzel olacak biliyor musun?
Şey aldım. Kuantum.
Kuantum bende de var o.
İyice aşağı indim.
Gel gel. Senin için çok özel bir şey bekletiyorum burada.
Ne?
Uranyum.
<laughs> Gelirim dur.
O uranyum sana ne yapacak acaba?
En alta inmişim.
Aferin.
İnşallah. Aa, en alt. Nerede lan ben?
En alt. Abi katman kayası kırılmaz, bunu söyleyeyim değil mi?
Evet işte.
Ben de onu diyorum işte, katman kayası kırılmaz.
Beni korkutmak konusuna geldim. Kıramadım da. Ben zaten kırmaya bile uğraşmadım.
Zaten uğraşsan da kırılmaz.
Aynen. Ben buraları öyle bir kazıyorum.
Tamam sen kazı yap.
Diamond bulmasına gelir.
Şu
Ne almışım lan ben?
missing texture var lan anasını sattığımın oyununda.
Hep kim or buluyor.
Tin ore. Tin önemli oğlum. Biriktir. Çok önemli. Her şey çok önemli.
Ne var lan burada mağarada?
Ne lav mı var?
Ne?
Lav mı var, geleyim mi?
Yok yok. Toz buldum, toz.
Dur ben de geleyim ya. Oo.
Allah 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 Allah.
Sen vallahi işini bilmiyorsun.
Kaç?
Lavdan mı?
Aa bak buraya atmamışlar. Kafamızda aydın var görmüyor.
Tabi senin gibi kör olunca görmüyor insan.
Sen niye görmedin o zaman?
Ben bakmadım.
Ben de bakmadım.
Ulan sen burada kaç saatler biri varsın?
Ama o ne? Kırmızı bir şey buldum. Şeydir o. İsmi neydi onun? Neydi? Redstone.
Redstone çok önemli.
Ay ya üf.
O ben de buldum redstone yo. Ama dikkat et, redstone'a yakın yerlerde lav da olur.
İşte. Ne yaptı zaten?
Ne?
Söylemiştim. <laughs> Turn down to what?
O zaman buralarda bir yerlerde inşallah da.
Buralar hep dutluk Arda, buralar hep dutluk. Hop kuantum, hop iron.
Ne?
Buralar diyorum hep dutluk dutluk. Alüminyum buldum.
Diamond buldum valla diamond.
Vallahi mi?
Yemin ederim diamond.
Anında yine uranyum.
Şaka Diamond söylesene oğlum.
Shame like diamond. Ben söylemeyeyim, seyircinin kulağını sikmiş olurum. Onu adam söylesin, adam.
Kaç tane diamond bulmuşum? 40 tane.
E oğlum o bir şey mi? Bende 22 tane şey var. <laughs> Kuantum oru var. Sen benimle taşak mı geçiyorsun? Bakır makır da buluyor.
Ya al işte ya.
Abi bize diamond'dan çok lazım olacak şeyler var.
Aynen.
Mesela alüminyum. Uzaya gideceğiz biz.
Ben de diamond'u toplayayım bence. Ay ya.
Ya silikon bulamadım.
Ya.
Silikon lazım, silikon. Kanka ağır bize bir silikon lazım yani.
Kazıyorum ben direkt.
Tamam. Oh diamond, diamond in the sky. <laughs> Evet, 27 tane çıktı.
Diamond mı buldum? Kahverengi şey buldum. Ruby ore.
Ruby, kırmızı lan o. Renk körü müsün çocuğum sen?
Karanlıkta göremedim.
Aa, tamam, Allah senin belanı versin. Bu arada Allah seni bela versin.
Of ya.
Turgut abi çok izliyoruz.
Çok şey oldu ya. Cobblestone oldu ya. Hii, zombi gelmiş haberim yok.
O Allah seni yok etti. Allah'ım dualarımı duydun ya Rabbim.
Ama nasıl geldi işte. Ya şu boşluğa düşüyorum ya. Hiç sevmiyorum.
Ben öğütme makinesi gibi kazıyorum şu an be. Altın buldum bak, altın çok önemli bunda.
Hadi.
Altın da çok önemli. Her bir bok çok önemli, anasını satayım. Yok bu Tinker Construct değil, burada altın önemsiz. Lapis lazuli buldun mu hiç?
Yok. Gereksizleri böyle şey koyuyor değil mi o odun olanlar yere?
Sakalarak Odun olanlar işte.
Heh.
Taşları madenlere koy. Onları kazarak çıkartıyoruz.
Cobblestone buldum.
Maden demişken, madende olan facialar yüzünden tüm ülkece çok üzgünüz. Zaten bunu herkes biliyor.
Aynen.
Ama biz de bir kamu spotu yapalım dedik. Her neyse.
Aynen.
Devletten maaş istiyorum. Kamu spotu yaptım.
İyi bak lan?
Sobe.
Ben her yeri kazmışım ya anasını satayım. Tamam, şu tarafa doğru gidersem tahminen diamond bulurum. Bakayım. Yönüm ne taraf? Güney. Güneyde diamond bulunmaz abi. Diamond doğuda olur.
Bize de daha fazla sandık gerek.
Diamond, evet yap o zaman, bana ne.
Tamam be.
Eve geldiğimizden zaten evin tüm işlerini ben yapıyorum. Evi de ben yaptım zaten. Bir yardımın yok anasını satayım. Ya öf, her yerde laf anasını satacağım. Kuantum muantum var. Lütfen silikon olsun biri ya. Niye hepsi kömür? Silikon çok önemli bu modda. Canım pahasına alırım o kuantumu. Affetmem.
Kapıyı yapayım mı?
Ben yaparım. Ama sen yap, envanterim dolu şu an.
Ama şey wooden door.
Wooden door yap zaten.
Tamam.
Allah Allah, küçücük ada zombi mi gelecek götümüze?
Ne aynen.
Ali git onu içeride dinle.
Ne?
Kuzenime diyorum ya.
Ne?
O değil de şarkı.
Kapımız da oldu.
Kapımız oldu inşallah. Gel şu uranyumu alsana şu sondakinden. Sağ tarafın sonundakinden.
Şuna.
Evet, hayır, sağ tarafın solundakinden. O uranyum değil abi.
Singo.
Evet, Tino.
Aldım ben.
Git uranyumu al.
Tamam. Heh, aldım uranyumu. Ya! Öküz. Attım.
Çok severim uranyumu canım.
Of ya. Sen al şunu.
Tamam, bekle bekle. Şimdi dur bakalım. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım?
Senden tek bir şey istiyorum. Şu chest'i şuraya koysana. Yeni aldığın chest'i şuna koy. Şuna koy.
Dur.
Şuna koy şuraya.
Yapmadım ki daha şey.
Lan niye yapmadın? Şuraya koy işte.
Sen yap.
Lan ana.
Chest yapacağım.
Yemek lazım. Yok, lazım değil. Chest mi yapam? Ver bakayım odun. Şuradan alıyorum şunu.
Ne kadar lazım bana? 6 tane.
Canım ne oluyor ha? Elma yiyeyim. Canım dolsun şimdi.
Daha bize çok şey lazım olacak Arda.
Yere mi yaptın onları?
Neyleri?
Bunları.
E abi envanterimde yer yok.
Ha. Chest'e koysana. Oha! Kaç tane chest yaptın?
Baya.
Burada kokur oluyor.
Ay anasını ya.
Burada cam oluyor.
Şunları alıyorum.
Bir şey lazım. Kömür lazım.
Kömür al sandıktan.
Tamam. Yeri 64 tane alıyorum bulunsun.
Elin kolun bacağın tutuyor. Bulunsun bulunsun.
<laughs> Hadi bana.
Bir dakika kanka, videoyu durduruyorum.
Geldi inşallah.
Tamam.